Evet. Şimdi metro iniyoruz değil mi?
Aynen öyle kardeş. Bakkını helal.
Metro, hakkını helal et kardeş.
Helal olsun kardeş.
Biz yeni başladık vloga. Artık vloga adım atma zamanı gelmiştir arkadaşlar.
Vlog çekeceğiz.
Vlog çekmeye devam ki. Hakkını helal et. Şimdi
İzlenme ve beğeni sayısına göre de daha fazla çekeriz.
aynen öyle. Şimdi Allah ananı sik.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Dananan. Evet arkadaşlar. Nasıl vlog çekeceğiz ki? Vlog, şimdi video çekiyoruz ya. Vlog gelmiyor yani.
Yani normal her zamanki yaptığın şeyleri yaptın zaten.
Boyumuz kadar merdivene hoş geldiniz.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bık.
Yok ya. Benim gözlerim senden başkasını görür mü aşk? Yıldız yatağından kalkar mı aşkı doysa? Ne canlar verdim neyime yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyime yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladığın buysa.
Evet arkadaşlar, ışınmayı, ışınmayı bulduk.
Yarra beni! Yarra!
Buraya ışınlandık bir anda.
Güzel.
Görüşürüz. <laughs> Oğlum metro bile efkarlanmış lan.
Evet Berkant Bey.
Buyurun.
Bundan sonraki planlarınız ne? YouTube'a girmekle alakalı.
Bundan sonraki planlarımız YouTube'un içinden geçmek. Telif yemeyelim ya ne olur. Arada canım çok sıkılıyor. Halay çekelim. Oy deri koşari, koşari kimin yarı, tey tey.
Oh, koçari, koçari kimin yarı?
Tey tey.
Güzel.
Hı hı hı.
Her gün düzenli vlog atacak mısın Berkant?
<laughs> Evet kardeşim.
Her gün düzenli vlog atacak mısın?
Bugün günlerden güvenlik oldu.
Tahmin.
Altıma yapacağım.
Yeter bu kadar. Kedilere yardım eden Masum Berkant.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Masaj koltuğumuz. Ananı s- Rüzgardan uçacağız. Gözlüğüm nasıl kardeş?
Güzel.
Evet, metro geliyor. Vallahi sıçış hikayemiz başlıyor. Ee, günlük vlogumuzu çekersek patlarız gibime geliyor yani. Bizim kadar komik bir insan yok.
Allah Allah.
Evet geliyor. Bakalım.
Hakkını helal et kardeş.
Hakkını helal et, hakkını helal et kardeş. Hakkını helal et abi.
Fişini mi çektiler yoksa?
Yo. Aha çalışıyor valla.
Bozdun ya. Kalk bozdun.
Hoş bulduk. Parama, oğlum parası çalışıyor sandım ben bunu ya. Oğlum kalk.
Orada kaldım.
Ay, sen de tanışırsın yalan yok aa. Biri.
Kardeş ne mırıldanıyor?
Sen de tanışırsın yalan yok. Neydi lan? Şarkı neydi oğlum? Sen de başkası.
Biriyle tanışırsın artık karnım tok diye.
Sen de tanışırsın. Sen de biriyle tanışırsın yalan yok aa. Bunlara karnım tok aa.
Vay kral adam.
Abi lan.
Kral adamsın.
<laughs> Arkadaşlar vlogumuz böyle diye saçmalıyoruz ama kusura bakmayın, biliyor musun?
İlk vlogun günah olmazmış.
Aynen öyle. Sen de biriyle tanışırsın ha. Hakkını helal et abi.
Helal olsun.
Ha oğlum simitçi buldum lan. Simit çekelim gel. Simit yiyelim gel.
Kardeş çekik. Abi bir tanesi bir daha alabilir miyim?
Oğlum ma elit semtteyiz var ya, elit semtin içinden geçtik amına.
Şuradan motor, şuradan motor mu çalsak ya?
Hı? Hakkını helal et abi.
Helal olsun. Geçen gün bir tane kart bulduk ya.
Arkadaşlar geçen bir tane garanti kartı buldum. Ondan sonra cima üstünde Fly Play bir şeyler yazıyordu. Ee, lüks bir karta benziyordu. Bir tane hanımefendinin ismi yazıyordu. Dedim ki Garanti Bankası'nı arayayım. Garanti Bankası'nı aradım. Ondan sonra ulaşmalarını istedim. elli kere aradım. elli kere aradım, ulaşamadım. Dedim sizin ben yapacağınız hattım ben. Neyse ulaştım en sonunda. Sonra onlar da dedi ki tamam dedi, bu hanımefendiye ulaşıyoruz. Ulaştılar. Sonra ulaşamadılar pardon. Sonra hattı iptal ettiler. Dedim niye iptal ediyorsunuz? O kadar uğraşacak kadın dedim geri çıkartmak için dedim. Verin numaramı dedim, arasın beni dedim. Ya da onun numarasını bana verin arayayım. Yok tamam siz imha edin dedi. Tamam dedim, teşekkür ettiler. Teşekkür borcu ettiler bana. Sonra kartı yemin ederim beş kilometrede burkmaya çalıştık. Burkamadık, en son yaktık kartı. Rüzgarlık çakmağıyla yaktık. Hala yanmadı amına kodum kartı. İşte öyle bir anımız vardı.
Garanti Platinum kart.
Zengin olacaktık ama olamadık. Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı.
Hayırlısı be gülüm. Sen de alışırsın yalan yok. Aa. Biriyle tanış ananı. Arkadaşlar buranın bitmez bir köpeği vardır. Sevimli, mutlu. Şimdi yanına gidiyoruz. Bakalım nasıl yapacaklar acaba.
Bak geliyor bak. Kaçacağız ha. Kaç. Kaç kaç kaç. Vallahi kaç amına koyayım. Yemin ederim geliyor. Kaç. Vlogumuz böyleydi. Evet. Herkes bizi izledi. Ee, şimdiden teşekkürlerimi sunar. Beni net çekiyor değil mi bu?
Evet.
Şu an net gözüküyor mu?
Netsin evet.
Herkese teşekkürlerimi sunar. Allah'a emanet olun derim. Hakkınızı helal edin. Destek vermeyi unutmayın. Bugünlük böyle bir vlogumuz var. Bir on dakikalık herhalde videomuz var. Neyse. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.